<laughs> ee, saat 4 civarı, dört buçuk civarı işten geliyor. Sonra biraz yorgun olduğunu beyan edip, üç üç saat uyuyor. Sonra diğer çocukları ve şey evdeymişler zaten. <laughs> Enişte ilerliyor. O da e, belli bir yemek falan yedikten sonra bir yarım saat oturuyorlar. Sonra enişte yatıyor. O da mutfakta e, kızı da yatıyor. Yattıktan sonra e, nasıl dediğim yattıktan sonra o elmayı çok sever. Mutfakta elma yiyor. Oturmuş sandalyede. Artık ondan sonrasını kuzenim görüyor. Yani kızı görüyor. Kalktığında zaten kalkar kalkmaz ağzından köpükler akmış hakkında otomatikman düştü yani yere düşmüş. Yani yaşadığımız bildiğimiz şu anda Peki, bu. Daha önceden de annesi aynı durumda olmuş herhalde değil mi? Annesinin olduğunda ben nöbetteydim. Mevzuat buradaki evet buradaki evde oldu. Ama o zaman e, olayın çok akışını şu anda çok hatırlamıyorum. Patates püresinden. Patates püresinden. Kaç, Kaç yıl oldu Patates. Kaç yıl oldu? Temmuz ayı ama 2000 yılı galiba. 2000, 2000 pardon 20. 2000, değil mi? Oğlu 2016'da trafik kazası. Şey. Anlatacak çok şey yok. Yani üzgünüm. üzgün. Personelimizi, gençlik personelimizi kaydettik. E, ve hani işte kızıyla beraber bir arada oldu bir insan. Yediği e, elmadan evet. da boğazına kalması gibi e, sorunun kesilmesi, kesin kesilmesiyle ne oldu ki lanet oldu. Üzgünüm. Rabbim geride kalanlarla, ailesiyle, çocuğuyla, peşinde, ailesiyle, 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 sabırlar versin. Mekan üzerinde olsun. Sözce Müdürüm, benzer bir olaydan hayatını kaybettik sanırım. Yani e, biraz kendi evladığına tabi kazasına kaldı. E, keza kendi de böyle ailesinin durumuyla alakalı annesinin bilmiyordu, çünkü bir vesaire bilmiyordu ama e, evladını toprağa vermiş bir adam. Bir trafik kazası. Kendi de böyle bir olay rahmetli oldu. Babam geri kalanlara sabır varsın. <laughs> Terima kasih telah menonton

بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين müsaafir olduğumuz bu dünye bir istirahatgahımız olan ebedi aleme mutlaka göçeceğiz Nazmiye kardeşimizin çıkmış olduğu bu yolculuğu hayırlı eylesin, Amin. mübarek eylesin, kolay eylesin. Geride bırakmış olduğu ailesine sabırlar ihsan eylesin inşallah. Şahit eder misiniz? Şey Şahitlik eder misiniz? Şey şahitlik şey eder misiniz? Rabbim şehadetinizi kabul eylesin. Nazmiye kardeşimize, dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal edin. Helal olsun. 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 Rabbim her birinizden razı olsun. Bu bereketin yağdığı bu saatte uzaktan yakından gelen cenazemize Allah her birimizden de razı olsun şediye içinde uyun hazır olan imama Allah Allahu, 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 Allahu. Allahu Ekber Selamu Aleyküm ve Rahmetullah Selamu Aleyküm ve Rahmetullah Kâfi ehler vahiy için Cümle geçmişlerimizin ruhları için Hasreten merhume Nazmiye kardeşimizin, ablamızın ruhu için rıza elillahi teala Fatiha. Açalım, ortayı açalım. Cenazeye yol verelim lütfen. Devam edelim. Kaldırmadan devam edelim. Al, gidelim. Gel abi.